Seni sevmek mi? Söyle başka suçum nedir?
İşte bayram sabahı gider araba yıkarlar. Ne bileyim işte gecenin bir körü gider petrolde arabasını yıkar. Öyle hastalar da var. Yağmur yağsın eline bez alır siler yağmur yağarken araba yıkayan arkadaşlarım da var benim.
Ya atıyorum biz mesela kendimiz hasta oluyorum ben. Hastaneye gitmiyorum. Ama arabanın en ufak bir yerine bir şey olsun hemen yapıyoruz yani. Sanayiye götür, oraya götür. Mesela eşimiz, dostumuz hasta olur götürmezsin ama arabaya bir şey olduğu zaman hemen koştura koştura götürürsün yani. Bir şey olmasın, aman bir şey olmasın. Böyle bir yere koyarsın. Böyle mesela park edersin ya. Park ediyorsun arabayı. Beş kere böyle döner bakarım ben arabaya ya.
Farklı ya, herkesin bakış açısı farklı. Kimine göre çok güzel araba, kimine göre berbat araba. Bana sorarsan nankör araba. Ne yaparsan yap, gene arıza yapıyor, gene arıza yapıyor.
Aynen bana göre de yani Tofaş fakir arabası diyor yani gariban kesin biner, şöyle biner aslında değil. Tofaş zengin arabasıdır. Çünkü devamlı arıza yapar, devamlı sanayiye götürürsün, devamlı para harcarsın yani. Yani benim daha önceden turbolu bir Şahin'im vardı. Rol yapmadık ama normal drag yaptık yani. Çok yarıştık öyle. Yani yolda denk geldi yarıştık. Anlaşarak yarıştığımız oldu. Bayağı yarıştık ya. Tofaş çok elimizden Tofaş da geçti yani. Uğur'un da öyledir, benim de öyledir.
Olmuyordu, yarış oluyordu ya. Anlaşarak oluyordu. Özellikle böyle arabayı küçümseyenlerle daha iyi oluyor. Misal araba basit bir Şahin ama kalkıp da gazladığın zaman böyle hani ezdiğin zaman ne var ne koydunuz buna diye durdurup soran çok adam oldu yani.
Gençlik diyelim şimdi. Bir illa yanımızdan bir araba geçiyor ya, bir deneyelim bakayım, geçebilir miyiz, yaklaşabilir miyiz? Deniyoruz yani, yürüyor da bir iki motor parçasını değiştirdiğin zaman yeni lüks arabalarla hemen hemen kafa kafaya gidersin.
Ya bundan önce Kartal vardı. Ondan önce gene bir Tofaş Doğan S L X vardı. Onun motoruyla oynadık, şanzımanıyla oynadık, diferansiyeliyle oynadık. Yani nasıl diyeyim sana, bir kısa mesafede direkt iki yüzü görebiliyordu. Ki yarışıyorduk da, Ankara'ya gidiyoruz, Bursa'ya gidiyoruz, İstanbul'a gidiyoruz, yarış izliyoruz. Gerekirse kendi arabamızı çıkartıyoruz. Bütün arabaya ne yaparsan yap arabayı göstermez ama yere yaklaştırdığın zaman her şeyini sök bu arabanın. Bu arabaya gene bir dikkat olur yani, Allah Allah arabaya bak nasıl gidiyor diye. İlk yani yere yaklaştırmakla başlamak lazım bence. Araba benim için en önde. Şimdi ne anlamda? Arabadan bir ses gelsin, ben gece bir, iki, üç hiç fark etmez açarım dükkanı, uğraşırım, o sesi keserim yani. Kendimden önce ya, kendime bir şey olsa, dişim ağrıyor kaç gündür, ben hastaneye gitmiyorum ama buna bir şey olduğu zaman olmaz yani, olmaması lazım. Gözümüz gibi bakıyoruz, evlat yani. Mesela jantlar iki milyar jant lastik. iki milyar jant lastiğe verdim. Arabanın boyası yanıktı komple. Boyattıralım dedik. Madem oluyor, olmuşken olsun. İki buçuğa boyattırdık. E bunun kaportası var. Kaportacıya beş yüz veriyorsun, üç milyar. İki de bunlar zaten beş milyar oldu. Ufak tefek ses sistemiydi, cam filmiydi, farlardı, xenondu, stoptu, plakasıydı, o suydu, bu suydu derken yedi bin lirayı çok rahat buluyor yani.
Dış görünüşünde zaten çok fazla oynamana gerek yok bu arabaların. Yani eskiden de o fiber tamponlar, işte ne bileyim değişik çift farlar, onlar eskiden de genelde. Şimdi bunları standart, orijinal bir şekilde koruyabiliyorsan en güzeli o. Aslan yattığı yerden belli olur derler ya. Gölcük ışıklarda bir arkadaş aynı şekilde yaklaştı. Honda'sı vardı. İşte şöyle başladı ara gaz yapmaya falan. Kalktıktan sonra öbür ışıklarda <laughs> dedi abi sen buna ne yaptın? Ama dediğim gibi yani bitmez. Bu arabayı kullanıyorsan zaten anın da hatıran da bitmez. Herkes bir gözüyle şöyle bir bakar.
İnternette belki denk gelmiştir, gelmişsinizdir. Çok arabalar var. Lüks arabalarda yapmıyor mu sanki? Mercedes'te atıyorum. Onda da yapıyor, bunda da yapıyor. Bunlar genellikle şey olduğu için, etiket olduğu için suçu at Tofaş'a, gerisini boş ver.
Bir evlat gibi. Yani bir evladınız gibi. Ona bakıyorsunuz, yeri geliyor temizliyorsunuz, gecenizi gündüzünüze katıp gidiyorsunuz, yaptırıyorsunuz. Yani emek. Emek veriyorsunuz aracınıza. Çocuğunuza nasıl emek verirsiniz? Büyütmek için, okutmak için. Bunu da öyle kıyaslayabilirsiniz yani. Yani zevk meselesi Tofaş. Anlatılmaz yaşanır derler.
elli bin liram değil yüz bin liram da olsa gene Tofaş'a binerim yani. Benim bu yirmi ikinci Tofaş'ım. Serçeyle başladım ben. yirmi ikinci Tofaş'ım. Serçeyi sattım, yüz otuz bir aldım. yüz otuz biri sattım. Şahin aldım. Şahin'den zarar ettim. yüz otuz bir aldım. Sonra öyle böyle derken bu arabalara biniyoruz yani şu an. Arabaya valla ben kasislerde yavaş yavaş çapraz çapraz geçeriz. Arabalarımız basık gördüğünüz gibi. Eğir meyir yok. Arabalara kendi çocuklarımdan daha çok özen gösteriyorum. Arabam benim öyle. Ben sigara içirmem arabada kesinlikle. Sigara içileceği zaman yakarım dörtleri. Aşağı iner, aşağıda içerim. Gerçek söylüyorum bunu. Ben kendim kullanmıyorum sigara. Arabada da içirmiyorum. Ondan sonra yani bu da iki kızım var. Bu da üçüncü kızım yani öyle söyleyeyim. Asker konvoylarına çağrıldığı zaman kesinlikle gideriz. Kimseyi de kırmayız. Düğün konvoyları başta Tofaş'ın olmazsa olmazı. Tofaşsız <laughs> konvoy konvoy değildir yani.
Şu an herkes kötü gözle bakıyor. Halbuki hani kötü gözle bakılacak bir araba ya da bir kişilik kişilik sürmüyor yani bu Tofaş'ı. Nasıl, nasıl başkaları da insansa biz de aynı insanız.
Aynen.
Ama bize işte farklı davranıyorlar. Neden? Ucuz araba olduğu için atıyorum uyuşturucu bağımlılarının eline geçiyor. Uyuşturucu satmasında kullanıyorlar. İşte her böyle başıboş herkes alıyor arabaları. Ondan dolayı hep böyle sıkıntılı yerlerde kullanılıyor, anladın mı?
Aynen.
Biz nasıl mesela biz sanayide büyüdük. Sanayide koşturuyoruz. Elimizden geldiğince yapıyoruz. Ona göre millete sıkıntı vermeyecek şekilde yapıyoruz. Ama herkes bunu düşünmüyor, anladın mı? Herkes mesela ipini koparan mahalle arasında gaz basıyor deli gibi. Bu sefer millete de sıkıntı yapıyor.
Aynen.
Ondan dolayı hep kötü gözle bakılıyor yani. Şöyle söyleyeyim sana, uyuşturucu bağımlısı olup uyuşturucu satmaktansa arabacı olup adam olmak daha önemli, anladın mı? Uyuşturucu bağımlıları küçücük çocuklara monzayı satar, zehirler. Polisler onlara ters yüzle bakmaz ama biz Tofaş'a biniyoruz diye bize bakarlar.
Yani şimdi ikiye ayrılıyoruz. Apache'ler ve kaliteli Tofaşçılar olarak. Hani biz kalite kısmındayız. Araçlardan da belli olduğu gibi. Yani çok fazla trafikte gezen insanlar da değiliz. Yani sıkacağımız zaman zaten trafiğe böyle az veyahut da kapalı olan yerleri tercih ediyoruz yani. bir sekiz e, B M W var içinde. Normal bir bloğu kendi blok. Sadece blok hariç bütün parçaları B M W diyebilirim yani. bin sekiz yüz C C'lik bir motora sahip turbo.
Kilit diferansiyel.
Kilit diferansiyel. Abartı şanzımanı var, özel bir şanzıman.
Abartı.
Yani çok sayılıdır. Onlardan var motorun içinde. N O S beslemesi isteğe bağlı olarak var. Yani dükkanımızda var. Çok sıkıştık mı onu da takviye olarak kullanıyoruz. Yani sürekli üstüne bağlı olan bir şey değil. Onun yanı sıra dört cam otomatik. Yani bu modellerde zaten öyle bir şey yok. Koltuk ısıtma var. İşte B M W'nin orijinal farları var. Öncüller, mercekler, farlar, ampuller komple B M W'nin. Şarj dinamosu, aküsü falan.
Tofaş ama ruhu B M W.
Yani hani kasa Tofaş diyebilirim. İçinde, içindeki bayağı bir değişik şeyleri.
İçindeki B M W.
Hani dalga geçmek konusunda çok iddialı arabalar. Yani modelli arabalara resmen böyle yere vura vura gidiyorsun. Adamları rencide ediyorsun yani. Küfür edenler oluyor. Evet. Durup alkışlayanlar oluyor, soranlar oluyor. Hani ne var ne yok, nasıl oluyor falan filan diye. Değişik bir duygu ya.
Öyle.
Ayrıcalığı benim için e, rencide etmek ya. Benim tek zevk aldığım şey bu. Zenginleri rencide etmek yani. Bu amaçla Tofaş kullanıyorum. Yani her türlü arabaya da bindim. Bu benim kırk beşinci arabam bu arada. Ama en sevdiğim modellerden biri. Bundan daha eski olan bir de Serçem vardı. Onu daha çok seviyordum. O üç yüz elli beygir güce sahipti. Bu iki yüz yirmi beş beygir. Yani biraz daha düşük ama mutlu yapıyorum ya gece.
Ne güzel lastik yakıyor ya. Keşke benim siz dönerken öyle yansa.
Adam geliyor yanına, gülüm bir gaz versene. Gülüm bir bassana, bir yapsana.
Aynen.
E şimdi kıramıyorsun ki adamı. Bir şey diyemiyorsun.
Şimdi mesela adam geliyor yanına güzel bir arabayla. Bir bakıyor araba değişik, hani nasıl değişik? Kaputu işte egzoz kaputtan çıkıyor. İşte her yerinde reklam var, bir şey var. Adam diyor gel kardeşim diyor bir çıkalım mesela. E çıkmasan olmuyor. <laughs> Mesela B M W üç on sekizin pistonunu taktık. Ee, egzozu ben yaptım. Hem görüntü amaçlı hem ses amaçlı.
Tofaş'a ne yapsan yakışıyor yani.
Aynen.
Durdurun dünyayı. Başım dönüyor. Felek halimize gülecek gibi. Sökün şu kalbimi.
Güzel olan her şey Tofaş'ta abi. Araba dönüyor. Arabada egzoz koyabiliyorsun. Her istediğini yapabiliyorsun. Oynayabiliyorsun, basabiliyorsun. Ama piyasadaki çoğu düzgün arabaya yapamıyorsun. Sıfır arabalara benzemezler yani. O yüzden her zaman söyleriz. Piyasadaki çoğu Tofaşçı emin olun ki sıfır arabadan daha iyi bakıyor arabasını. Herhalde şu an yirmi üç yaşındayız. otuz yaşına da gelsek aynı Tofaş'ta devam edeceğiz. kırk yaşına da gelsek Allah nasip kısmet ederse tabii yaşarsak, makas makas olaylarında yaşarsak bir gün yine Tofaş'a bineriz herhalde.
Bak Allah şükürler olsun bu zamana kadar cezam yok. Büyük konuşmayayım. Allah da yazmasın. Cezası yok bu işin. Tofaş kullananları tehlikeli görüyorlar. Evet. Yani yapmıyoruz değil. Yeri geliyor. Egzoz, yani bunun üstündeki Konya egzoz. Bu işler Konya ile olduğu için fazla cezbediyor. Bir de insanların bakış açıları. Ee, böyle bir ışıklarda geldiğim zaman Tofaş böyle gördükleri zaman böyle bir ara gaz çekmeleri. Tabii sonradan kaputun altında ne oldukları belli değil. Ha tamam. Bazen biz de sürat yapmıyoruz. Biz de sürat yapıyoruz. Ama basacağımız yolda. Örnek veriyorum, Orhan Gazi'ye giderken bomboş yolda düz mü duralım? Biz de yüz otuz yüz kırk araba ederi. Yanımızdan bir B M W geçiyor. Adam yüz elli yüz altmış geçince B M W diyoruz da Tofaş geçince neden şey yapıyoruz? Bu evlat. Bu gerçekten evlat. Çünkü benim bir parçam gibi her sabah geldiğim zaman mesela ben işe arabayla gidip gelirim. Her sabah günaydın der. İlla ki derim yani. Çünkü bunun yeri ayrı. Çünkü buna değer verirsen gerçekten, Tofaş'a değer verirsen güzel bir yerlere geliyorsun. Yoksa vermezsen yok. Gelemezsin. O yüzden buradaki çoğu arkadaşımın arabası gerçekten emin ol ki bir evlat gibi, bir oğul gibi olmuştur. Valla bizim gibi birçok insan var. Da işte bizi memur abiler pek fazla sevmiyorlar. Ne yapsınlar işte. Araba yere yakın, işte sisler yanıyor. Tofaş'ın zaten şu an piyasaya bak. Farların çoğu kapalıdır. Amerikan Park, sisler de çoğunlukla yanar. O yüzden ne diyelim, emniyet amirleri abiler bize kesmesin mi sisten, ne yapalım? Biz de artık heykelden dönerken böyle tesisatı açalım, ses kısalım da abilerin ne zaman ışıklarını geçsek hemen bütün sesler kısılıyor, sisler kapanıyor. Abi bu iş bir de böyle olmuyor. Ama olsun, heyecanın neresiyse biz de orasında güzeliz. O yüzden bunun adı Tofaş Hacı.
Bana neler vaat ettin, her şeyimi kaybettim. Adım kötüye çıktı, utan ettiklerinden. Nereden çıktın karşıma, nasıl inandım sana? Mahşerde olsa bile iki elim yakanda. Mahşerde olsa bile.